Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, şu inkar edilemez bir gerçektir ki, onun dünyaya teşrifleri tarihin en büyük hadiselerinden biridir. O doğumuyla, yaşantısıyla, tebliğ ve temsil ettiği değerler ile tüm insanlık için bir rahmet olmuştur. Yolunu ve yönünü kaybeden insanlık, onun dünyaya teşrifiyle yeni bir ufuk kazanmış, onun risaleti, peygamberliğiyle hayatın anlamını ve yaratılışın gayesini yeniden idrak etmiştir. Peygamber Efendimiz, onu anıyoruz ya, ne buyuruyor? Bir kötülük gördüğünüz zaman o kötülüğü elinizle düzeltiniz. Elinizle düzeltemezseniz dilinizle düzeltiniz. Dilinizle düzeltemezseniz kalbinizle o kötülüğe karşı durunuz. Efendimiz böyle buyuruyor. Onun Mevlid-i Nebisini, haftasını, doğumunun seneyi devriyesinde bu hadisi şeriflerini yeniden okumalıyız, yeniden anlamalıyız ve o hadisi şeriflere göre yaşamalıyız. Bugün Müslümanlar elinden ne geliyorsa onu yapmalı. Buradaki zulme son vermek için dilinden ne geliyorsa onu yapmalı. Boykot mu yapmamız gerekiyor? Boykotumuzu yapmalıyız. Dünyanın gözü önünde, bizim burnumuzun dibinde bu zulme nasıl duyarsız kalırız? Nasıl duyarsız kalırız? Dolayısıyla bu zulüm bitinceye kadar yapmamız gereken her şeyi yapmak zorundayız değerli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mevlid-i Nebi haftası sadece bir anmadan ibaret değildir. Onun özünde muhabbet vardır. Peygamber muhabbeti vardır. Dinimize muhabbet vardır. Vahdet vardır. Birlik beraberlik vardır. İdrak vardır. Örnek alma vardır. Maddi sorunlarımıza, manevi buhranlarımıza Allah Resulü Efendimizin şahsında çözüm arama vardır, çözüm bulma vardır. Onun yaşadıklarından ve yaptıklarından ilham alarak geleceğe dair umutlarımızı canlı tutma, umutlarımızı yeşertme vardır.
Savunma sanayinde çok güzel yerlere geldik değil mi? Savunma sanayi. Zaman zaman gidiyoruz, geziyoruz. Bir savunma sanayi müessesesine ziyarete gitmiş idim. Orada şöyle şu el kadar bir aletin başında 10 kadar mühendisimiz baktım çalışıyor. Nedir bu alet diye sordum. Bu alet herhangi bir terör saldırısında ya da işte ülkemize karşı saldırılarda bulunanların attıkları o füzelerin yönünü değiştiren alet dediler bu. O yönü değiştiren alet. Elhamdülillah. Bunu yapmaya başladı bizim mühendislerimiz. Hepsini tebrik ediyorum. Hepsinin alınlarından öpüyorum. Allah hepsinden razı olsun. İslami hüviyet, şahsiyet, benlik ve bilinç ikliminde zaman zaman buhranlı süreçlerle karşılaşan Müslümanın kimlik ve kulluk şuurunun önündeki bariyerleri kaldıran yegane umut ve ufuk merkezi ise Peygamber Efendimiz'dir. Peygamber Efendimiz'in hayatına baktığımızda bütün ilke ve değerleriyle İslam'ın orada hayat bulduğunu görürüz. Kur'an-ı Kerim'in yaşanmış halini onun sünnetinde müşahede ederiz. Dolayısıyla onun her davranışı ve her sözü tüm insanlık için bir kurtuluş pusulası ve bir hayat kılavuzudur. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle o alemlerin Rabbinden alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberdir. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. İnanıyoruz ki zulüm, şiddet ve vahşet sarmalında tarihin en buhranlı dönemine sahne olan dünyanın makus talihini ancak ve ancak İslam'ın hayat veren değerleri ekseninde Peygamber Efendimizin yaşantısını örnek almak suretiyle yetişen böyle bir nesil değiştirecektir inşallah. Rabbim bizleri ömür boyu Müslüman vakarına yaraşır bir hayat yaşamaya muvaffak eylesin inşallah. Rabbim bizleri şahsiyetiyle insanlığa örnek olacak nesiller yetiştirmeye muvaffak eylesin. Rabbim bizleri kendisine layık kul, Habibi edibine layık ümmet eylesin. Peygamberimizin bizlere güzel bir miras olarak bıraktığı Kur'an-ı Kerim'i, sünnet-i seniyyesini anlamayı, yaşamayı, yaşatmayı ve gelecek nesillere aktarmayı nasip ve müyesser eylesin bizlere inşallah. Mevlid-i Nebi'yi aziz milletimiz, alem-i İslam ve tüm insanlık için hayırlara vesile eylesin. Hepinizi tekrar en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Cenab-ı Hak hepimizi Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin inşallah.